Gıda ve içeceklerin her zaman erişilebilir olduğu bir dünya hayal edin. Kalite ve tazeliğin garanti edildiği ve daha iyi bir yaşam tarzı yaratma yolunda gereken sistemlerin ve ürünlerin bağlantılı oldukları işletmeleri ve doğal ortamı destekleyip ayakta tuttuğu bir dünya. Sealed Air Gıda Güvenliği ve Koruma İş Birimi'nde bizler daha iyi hissettiren, tat veren ve daha iyi işleyen bir dünya yaratmak için hizmet verdiğimiz gıda içecek sektörlerini yeniden hayal edip yeniden tasarlıyoruz. Yediklerimizin ve içtiklerimizin güvenliğini ve kalitesini sağlamak, sağlıklı toplumların sürdürülmesi için esastır. Sealed Air'in Gıda Güvenliği ve Koruma İş Birimi, uzmanlığını operasyonel verimliliği artırmak, raf ömrünü uzatmak ve global gıda içecek tedarik zincirinin tamamında kaynak kullanımıyla sarf ve atık miktarını azaltan ambalajlama ve hijyen çözümlerinin geliştirilmesine adayarak bu şekilde dünyanın gelişimine de yardımcı olur. Çiftlikten sofradaki çatala kadar gıda güvenliğini arttırmakta ve her gün daha lezzetli ve besleyici deneyimler yaşamak için markalar inşa etmekteyiz. Başlangıç noktası baştan sona çözümler sunmaktır. Bu da tedarik zincirinizin her noktasında ham madde kabulünden bitmiş ürüne kadar ambalajlama ve hijyen ihtiyaçlarınızın tek bir tedarikçi tarafından karşılanabileceği anlamına gelir. Bunu gerçekleştirmek için iki lider markanın CRYOVAC ambalajlama ve Diversey hijyen küresel uzmanlığından yararlanıyoruz. Her biri amaca yönelik yenilikler konusunda dünyaya öncülük eder. Sürdürülebilirlik gibi kapsamlı avantajları sağlayan ve birlikte çalışan geniş bir çözüm, sistem ve hizmet yelpazesi sunar. Bize göre bu, çevreyi ilgilendirmenin ötesinde bir konudur. Bu, aynı zamanda işletmenizin ve faaliyetlerinizin uzun süreli olmasını garanti eder. CRYOVAC ambalajlama çözümlerimiz ortak bir şekilde çalışarak gıda bilimi, araştırma ve geliştirme, şirket içi grafik tasarımıyla, donanım otomasyonu ve entegrasyonuyla, endüstriyel mutfak desteği gibi emsalsiz hizmetlerle birlikte gelişmiş sistemleri sunacak şekilde geliştirilmiştir. Ayrıca uygulama, eğitim, müşteri toplantıları, organizasyonlar ve benzeri faaliyetleri sunan 3 müşteri ilişkileri merkezini tüm dünyada hizmete sunmuş durumdayız. Size vakumlu ambalajlama, aseptik, modifiye atmosfer paketleme ve diğerleri gibi eşsiz ve uygun maliyetli ambalajlama seçenekleri serisi sunuyoruz. Diversey hijyen çözümlerimiz gıda içecek güvenliğini garanti eder, sürdürülebilirliği artırır ve çevreyle ilgili düzenlemelere uyulmasına yardımcı olur. Bazı hijyen hizmetlerimiz, açık alan temizliği, kapalı alan temizliği, paketleme ünitesi hijyen çözümleri, süreç iyileştirme ve sürdürülebilirlik çözümlerinin yanı sıra mühendislik, denetleme ve eğitim şeklinde sayılabilir. İlaç üretimi gibi yakın sektörlerde bu uzmanlıktan yararlanabilir. Sealed Air Gıda Güvenliği ve Koruma İş Biriminde bizler, yenilikle ilgili 4 faktöre odaklanarak iş ortaklarımıza ölçülebilir iş sonuçları sunarız. Böylece birlikte yaratılan değeri paylaşabiliriz. Örneğin, gıda güvenliğini desteklemek amacıyla Diversey hijyen çözümleri, riskleri tespit eden ve ihtiyaca özel çözümler sağlayan eşsiz bir tanı aracı olan Secure Check'i içerir. Cryovac Cooking vakumlu shrink torbalar bir yandan pişirme sırasındaki kayıpları azaltıp dilimleme verimini artırırken, diğer yandan da çapraz bulaşma riskini en aza indirir. Operasyonel verimliliği arttırmak adına toplam operasyon maliyeti yaklaşımımız, kapalı alan temizlik sistemleri, açık alan temizliği, dispenser ve dozaj donanımının yanı sıra bunlarla uyumlu otomasyon mekanizmalarını araştırmak, tasarlamak ve kurmak için Diversey uzman mühendislik hizmetlerinden yararlanır. Aynı şekilde sistem otomasyonu konusunda Cryovac uzmanlığımız, müşterilerin tesislerindeki her aşamada en uygun maliyetli ambalajlama çözümlerinden faydalanmalarını sağlar. Raf ömrü uzatmaya yardımcı olmak için sızdırmaz Cryovac Darfresh vakumlu skin ambalajlamamız, üstün bir O2 bariyerini, sızıntıyı engelleyici özelliği, dikey teşhir imkanlarını ve ayrıca düşük karbonlu bir ayak izi sunuyor. Markalarınızı ve müşterilerinizin markalarını inşa etmenize yardımcı olmak amacıyla çeşitli yenilikler sunuyoruz. Cryovac Grip and Tear, tut ve yırt aç torbaları, kolay açılan bantlarıyla kazaların, çapraz bulaşmanın ve ürünün hasar görmesinin önüne geçer. Su ve enerji yönetimi çözümlerimiz marka inşasına benzersiz bir şekilde yardım eder. Tesis denetimlerimiz ve uygun programlarımız aracılığıyla müşterilerinizde marka sadakatini kuvvetlendiren sürdürülebilirlik platformlarını destekliyoruz.
İster gıda, ister içecek işleme olsun, Sealed Air Gıda Güvenliği ve Koruma İş Birimi, faaliyet sürecinizin tamamında kalitenin ve özenin en ideal seviyede olmasını sağlar. Değer ve sürdürülebilirliğin her aşamada azami düzeye çıkarılmasını garanti eder. Bizimle birlikte çalışın ve Sealed Air Gıda Güvenliği ve Koruma İş Birimi'nin işinizi nasıl geliştirdiğini ve karlılığınızı nasıl arttırdığını keşfedin.